Herkese merhaba, yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Remzi Kamalak'ın attığı en güzel golleri derledim. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız ve videoyu da beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Sizlerin en sevdiği gol hangi gol oldu onu da yorumlara belirtmeyi unutmayın. Hadi videoya oynat bakalım.
Abi kaleciyle at yüz bin özellik. Kaleci yüz bin. Kaleci yüz bin hadi.
yüz bin özel kaleci mi?
Takipçilerini kırma. Evet hadi hadi hızlı ol. Bak zaman gider yapamayız.
Bak bak.
Aa tamam ben gol yemedim ki. Aa, aynı beraberiz. Atarsın şimdi yanlışlıkla. Aha.
Oy! <laughs> Al! Al sana! Al sana! Ne oldu lan? yüz bin özel. Bak takipçileri kırma bak. Gördün mü?
Adam benim sayemde bana girdi.
Çatala attım. Çatala attım. Çatala. Tam doksana Tolga.
Neymar. Ee, tamam şimdi Neymar'la plase deneyecek. Atamayıp Neymar'ın bacağına söyleyecek.
O nasıl direkt?
Neymar'ın aa, kafayla sol ayak plase mi? Beckham mı ne? He.
Campbell getiren adam değildir.
Koş oğlum. Lan hayır.
Oy! <laughs>
Dur atağa gidin beyler. Atak atak tam zaman. İşte böyle vefalı dostunuz. Hayır. Bak abi iki şut çekti.
Ee,
Girdi.
ne yapayım?